Başlıyorum.
Dilek parası Sırbistan'dan. Neden? Çünkü Türk lirasının değeri o kadar düşük ki dilediğin şey bile tutulmaz. Diliyorum o zaman. Artık Medusa adına diliyorum. Aynalar her zaman güzel göstersin. Ve sizi taşa çevirmesin. Herkes için bir dilektir. Sadece kendim için değil. Bu Efes pagan tapınaklardan alınmış ve burada Yerebatan sarnıcına getirilmiş ve kaidenin altına konulmuş. Bu pagan kültürümüzü aşağılamak için yapılmıştır. Tanrıça Medusa'mızı bu şekilde ters çevirip koymuşlar. İşte bunlar lanetlenmiş insanlar. Burada tekrar şuraya gidelim, orada daha dokunaklı ve dramatik bir biçimde görebiliriz. Grek Yunan kültürümüzün tanrıçaları bunlar. Ama burada aşağılamışlar bunları. Medusa yine su kaidesinin altında. Bakın bu Medusa, Gorgonlardan biri bu. Kafasını Perseus alıyor. Çok güzel bir kızken bunu e, Poseidon tecavüz ediyor ve böyle bir monstere dönüştürüyor. Monster Medusa. E, kendisine bakan her şeyi, herkesi taşa çevirmesiyle tanınıyor. Onun için ona e, şu anda ben de güneş gözlüğüyle bakıyorum. O nedenle beni şu anda taşa çeviremiyor. Gerçi kişinin neyle baktığını önemsemiyor Medusa. Önemli olan ona bakmak ya da bakmamak. Medusa burada da var. Bunu hiç kimse fark etmiyor. Ee, İstanbul'da yerin dibinde dibe konulmuş. Bir sütunu taşıyor. İşte tanrıçalar e, katlanabilir. Ama talihsiz bir insan talihsizliğe katlanamayabilir. Yine Grek kültüründen gelen İyonyalı Bias söylemişti. Prieneli Bias. Bakın bizim tanrılarımız ve tanrıçalarımız katlanır. Sizin tanrılarınız gibi değil. Tek değiller. Çok da kibirli değiller. Bizim bir bencil tanrılara inanmıyorlar.
Maar dit komt dus, waarschijnlijk komt dit van de
Bizimkiler cömert. Birbirlerine bakarlar. Bakışırlar.
Ja.
Birbirlerini dönüştürürler. Bizim tanrıçalarımız ve tanrılarımız böyledir. Olimpikler bunlar. Medusa Size bakmasına izin verin ve siz ona bakın. En azından kendinizde değişmez bir şey yapabilirsiniz. Efes'ten, İzmir Efes'ten bu. Pagan tapınağımızın, Grek pagan tapınağımızın tanrıçalarından. Burada da bakışabilirsiniz.